İşte bunlar gider de. Kanka bu arada şey diyeceğim. Ne oldu kanka? Ben şey yarın bugün akşam gideceğim eve yani. Yoksa bunlar yine beni odada göremezlerse çok fena olur, sen de biliyorsun. Tamam kanka, hadi gel gidelim. Yoksa da onlar gelir. Kızım. Bu arada eğer bu sahil çantasını nereden aldığımı sormak eğer merak ediyorsanız yorumlara yazın. Ben tabii koymam sizi. Koymam, merak etmeyin. Koymam sizi. Yani istemeyenleri koymam yani şeye. Adı neydi? Hani ben çekiyorum ya video, sonra onu kim yorum kim yaptıysa onu koyuyorum. İşte koymam istemeyenler. Ama yazsın yani bir merak ettiğiniz soru varsa bunun gibi. Anne. <laughs> Annenin adı neydi ya? <laughs> Anne. Meryem teyze. Kızım. Ece. Sizin burada ne işiniz var? Nasıl buldunuz beni? Odada yok musunuz? Ben orayı kilitlemiştim ama. Evet kilitlemiştin ama açıktı orası. Allah kahretmesin kanka, ben kapatmayı unutmuşum. Allah belanı. Neyse. Ben şey Sayın ben kaçsam olabilir mi? Hadi git. Yoksa seni de rencide edeceğiz. Tamam, gidiyorum ben. Bu arada evi de terk edersiniz. Hadi bay bay. Bu arada bu salça, yani bunun gibi sorular sorun, gerçekten ben çok seviyorum. Mesela şey Ayşe'cim sana söylüyorum. Mesela şunu, mesela şu sahil çantasını nereden aldın? Yazın. Ayşe istemiyorsan seni tabii hani oluyor ya, hani ben birisi yorum yazınca hani üste koyuyorum videomun üstüne. İşte koymam yani istemiyorsunuz. Ama yazın ne olur ya. Ayşe özellikle sana diyorum, seni koymam merak etme. Yani ama şey derim işte, arkadaşım şöyle bir şey dedi, ben de onu yapıyorum falan derim. Tamam, yüzden Ayşe'cim yaz. Bir şey merak ediyorsan bu çantayı nereden aldın? Bu tulumları nereden aldın? Şu çantayı, sel çantası nereden aldın? Şu sigaraya benzer şeyi nereden aldın? Onu da lütfen sor. Veya bunu nereden aldın? Onun gibi şeyler sor işte. Hadi kızım eve gidiyoruz. Hayır, ben size gelmeyeceğim. Kızım gel dedim. Gelmeyeceğim ya. Ya gelmek istemiyorum. Gel dedim. Ya çekiştirmeyin beni. Ben eşyalarını alıyorum. Hayır, ben burada kalacağım. Ay tutma beni anne. Neredeymiş eşyaları? Görsün sen evde.
Tak şunu da. Ya istemiyorum ya. Rahat bırakın beni. Hayır. Tamam. Evde rahat bırakırız seni. Tabii ki de sen bunu yapmasaydın zaten seni rahat bırakırdık da. Neyse. Artık bırakmayacağız seni rahat kızım. Çok evde eşya getirmemişsin en azından. Anne! Tutma beni. Sus be. Sen benim kızım falan değilsin zaten. Ne? Yani şu anlık değilsin. Hadi gidiyoruz. Yok hayır, ben hiçbir yere gitmiyorum. Ah. Koydum buraya çantamı, valizimi. Ben burada kalacağım. Ben burada kalıyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Hiç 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 zorlamayın. Hadi bay bay. Lan kız dur be. Seni öyle bırakacağımı sandım. Evet. Okula da bir gün gitmiyorsun. Hayır, okul benim hakkım. Okula gitmek zorundayım. O benim okulum ve eğitimime devam etmeliyim. Hayır, bir hafta okula gitmeyeceksin işte. Duydun mu beni? Duymadım. Ben gidiyorum. Hem ne oldu yani? Bu ne, bu ne? <gasps> Siz benim eşyalarımı mı karıştırdınız? Şu an o önemli değil. Bu ne? Sigara mı içiyorsun kızım sen? Evet içiyorum. Size de soracak değilim. Abim de içiyor. E ne olmuş? O adam artık adam adam. E ben de kadınım artık. Ver onu da. Alın bir emziğinizi. Ver çantamı. Ben şimdi gidiyorum. Size de burada bırakıyorum. Hadi bay bay. Gidiyorum ben. Kızım bak. Ve gider. Arkadaşlar. Bu kızı deli etti. Hadi gidiyoruz biz de. Gidelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten sorun yani. Mesela şu sel çantası, en çok şunu istiyorum. Ayşe'cim şu sel çantası nereden aldın sor. Veya tulum nereden aldın falan sorun işte. Her video, her Toca Life videosu attığımda lütfen sorun. Ayşe'cim özellikle sana diyorum. Her Toca Life videosu attığımda sor bir şeyler yani bunu nereden aldım falan filan. Neyse gidelim. Evet işte eve gelir. Ay bunlar sonradan gelir. O hanımefendi gelmiş. Evet ben geldim.
Sen sigara mı içiyorsun? Evet, sana ne? Allah Allah. Sigara içerim. Siz benim hayatıma karışamazsınız, okey? Hadi bye. Nerede o kız? Nerede o kız oğlum? Yukarıya çıktı. Allah belasını. Neyse hadi gidelim. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya. Neden bunlar beni rahat bırakmıyor ya? Yeter ya. Yeter ama. Neyse. Ay bu zeytinler ne yapıyor burada? Çıpat gitsin. Of. Allah'ın belaları. Allah'ın belaları işte bunlar. Hepsi böyle. Bunların hepsi böyle ya. Ne biçim aileye düştüm ben? Ne biçim ailem var ya benim? Allah'ım yarabbim. Neden benim böyle bir ailem var? Anlamıyorum ki. Çok kötü bir alem var ya. Neyse ben artık uyuyacağım. Bunları katlanamam şu an. Şunu çıkarayım. Koyayım bunları. Ya. Tamam. Kapattım. Suluğumu koyayım. Çantamla koyayım işte. Tarağı da buraya koyayım. Hiç uğraşamayacağım. O sırada nyam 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 nyam. Anne baba gelir. Dur. Sütü bırakalım en azından arkadaşlar. Sütü. Tamam. Çocuk da kalsın. Hadi gel. Kızım. Kızım. Ne var ya? Ay ne var ya? Gel bakayım şöyle. Ne yapıyorsunuz? Baba tutma beni. Madem sen iyilikten anlamıyorsun. Ay nerede bu ya? Ay sigarayı alamıyorum. Tamam. Madem sen iyilikten anlamıyorsun, kötülükten anlayacaksın. Sigaranı, telefonunu, anahtarını alıyorum. Ve bir daha vermiyorum. Anne! Bırak beni. Evet vermiyoruz. Hadi bye. Olamazsınız. Kapımı kilitlediler. Allah kahretmesin. Oğlum ben yine kaçarım. Ben yine kaçarım. Bir daha dönmem. <laughs> Allah belalarını versin. Bunun gibi insanlara düştüm zaten. Daha kötüsü olamazdı gerçekten. <laughs> Neyse. Şöyle koyayım çantamı da. Gerçekten neden benim böyle bir ailem var ya? Keşke benim doğru düzgün beni anlayacak bir ailem olsaydı. İlk önce bana soracak ailem. Şaka gibi ya. Aa arkadaşlar burada sokulmuyor ya. Allah Allah. Bir gir bacım ya.
Tamam. Olamaz. Uyuyacağım ben. Ve uyur. Kıza bak ya. Allah'ım yarabbim. Neyse ben bunları saklayayım en iyisi, yoksa bu kız alır yine. Şuraya saklayayım. En iyisi buraya saklayayım. Daha iyi olur. Hadi gel. Yatalım biz artık. Gerçekten çok yoruldum ben. Değil mi? Bu zaten gerizekalı, yüzden tabii ki de yorulursun. Bu gerizekalı seni yordu zaten. Evet ya. Aşkım ya. Of. Gel hayatım, canım benim. Öpeyim geçer. Tamam. Geçti mi? Geçti. Hadi gel artık uyuyalım. Sen de değiştir, ben geliyorum. Sen de üstünü değiştir. Aa, bu yatak şey olmuyor mu? Neyse. Tamam, ben ne giyeyim? Ben de şunu giyeyim. Ve şunu giyeyim, şunu giyeyim. Ay, hamilelik şeyi giydim lan. Şunu koyayım. Hadi gel uyuyalım. Hayatım. Tamam hayatım. Ve uyurlar. Şu an bunlar uyudular. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada part 5'te da birazcık maceralı bir şey olacak. Ve yok, part 6'da o. Part 6'da. Veya part 5, tamam. Bir saat falan geçer. Ay. Ay dur şunu da kapatayım. Ay, sabah mı olmuş? Ay sabah diyorum. Akşam da olmamış. Neyse. Ay telefonumu bir bakayım, kankam arayayım. Hii. Doğru. Uf, benim telefonumu almışlardı. Ne biçim aileler, gerizekalı ucuz. Bip. Neyse. <laughs> Uf ya. Telefonsuz da bir hayat mı olurmuş? Öyle bir hakları yok. Neyse ben gezmeye gideceğim. Ama doğru. Gideyim. Dur üstümü değiştireyim gideyim. Ay, ay bunu niye böyle yüz? Ben gideyim. Ya doğru. Kapı da kapalıydı. Ay dur gideyim. Ay dur kapı da kapalı. Of ne yapacağım ben ya şimdi? <gasps> Birisi uyanmıyor. Burada saklanayım.
Ay, acayip kötü bir tuvaletim geldi. Bir tuvaletim yapayım ben. Tamam, gizlice gidelim. Oley, telefonu alayım. Bunu da kankamı arayabilirim. Tamam. Dur şurada saklayayım. Ha, o neydi be? Yok bir şey. Neyse. Dur bir dakika. Kaç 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 kaç. Telefonu hemen saklayayım. Babam her an gelebilir. Ben bir kıza bakayım en iyisi. Uyuyor. Tamam. Dur kapıyı da kilitleyeyim. Çık çık. Artık uyuyabilirim. Tamam. Ay. Babam kankamı arayıp balkondan atlayıp gelecek. Allah Allah, telefon çıksana. Mal mısın? Telefon. Gel bakayım. Arayayım kankama. Ya tamam, sen de bir zırlama amına koyayım. Efendim kanka. Kanka çok kötüyüm. Biliyorum kanka. Neden okula gelmedim? Babamla annem dedi ki bir hafta okula gitmeyeceğim ve kilitliyim burada. <gasps> Kanka ne yapacağız? Kanka ben şu an odamdayım. Annemle babam uyuyor. Herkes uyuyor. Zaten herkes uyuyor en çok. Ve balkondan atlayıp gelsene. Kanka sen delirdin mi? Nasıl atlayıp geleyim? Ben atlamamıştım. Sen de gel. Tamam kanka. Eminsin değil mi? Kapı kilitli. Evet. Zaten birisi geldiğinde ben seni saklarım. Tamam kanka, geliyorum. Tamam. Ben nasıl telefonu koyacağım? Of. Bir şekilde koymam lazım. Aa, ne yapacağım, ne yapacağım? Ah! Bu ne ya? Acaba bunu açabilir miyim? Şunu çık çık çık. Oha, açıldı. Tamam, sessiz olayım. Koyayım. Çık çık. Tamam, kapattım. O sırada şey geliyor işte. Nil. Kanka geldim. Hoş geldin kanka. Telefonundan neden aramadın? Kanka çünkü telefonumu, sigaramı, anahtarımı aldılar. Yok yani böyle bir hali olmamalı. Neyse tamam kanka. Keşke benim de senin gibi bir annem babam olmasaydı, sadece seninle kalsaydım hep. O da iyiydi aslında. Neyse ne yapalım? Bilmem. Bir şeyler işte yapmışlar buna birkaç saat. Sonra bunlar yanmış. Hayatım. Efendim canım karıcığım. Hayatım. Şu kızı bir bakalım mı yine? Ya kaçtıysa? Ay kaçtıysa onu o görür de tamam bakalım. Dur giyinelim. Tamam. Tamam.
Ay bu değil. Tamam. Dur şunu da takacağım ben ya. Tamam. Yakıştı mı hayatım? Çok güzel yakıştı. Tamam, ben de bir şeyler giyeyim o zaman. Ben ne giysem? Şunu giyeyim. Tamam gel kanka. Ay dur şunu da çıkarayım ya. Bugün giymek istemiyorum. Ay gel. Bakalım. Hadi gel bakalım artık. Bakalım kız ne yapıyor? Hii, annemle babam geliyor. Ne yapacağız? Sen şuraya saklan, şu arkaya saklan. Tamam. Dur. Ben saklanabiliyorum ama. Tamam. Tamam. Ben burada oturayım. Arkadaşlara sanki bakıyorum. Bakalım ne yapıyor. Çık çık çık. Çık çık. Ay buradan açılmıyor ki, doğru. Kızım ne yapıyorsun sen? Görmüyor musunuz? Mal gibi burada arkadaşlarımıza bakıyorum. Gerizekalı aileler. Bana bak. Yine öyle konuş. Bir daha konuşursam var ya. La bir sürü var ya. Bi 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 bi. Böyle bir şeyler söylemiş. Ben de sana bi. Ben de sana bi. Ay ben de size bi. Lan bu nereden çıktı? Vallahi o kadar laf ettiniz. Ben de buradan gider, kaçar. Kanka kanka. Sen nasıl çağırdın lan? <laughs> Siz babam tuvalete kalktı, kapı gitti. Ben de oradan gittim. Sizin telefonunuzdan aradım. Çok mu akılsız mı sandınız beni? Bak. Mike. Ne diyor bu kız? Bilmiyorum ben de. Ne diyorsun kızım sen? Hani sen kalktın ya herkes uyurken, sonra tuvalete girdin. Evet. İşte ben oradaydım. Saklanmıştım. Sonra oradan
Telefonu alıp kankamı aradım. Sonra geri koydum. Nasıl koydum ben gittikten sonra? Tabii ki de bir şeyle yardım aldım ama size söylemem. Kızım söyle. Söylemeyeceğim. Sen görürsün sonra. Neyse gel karıcığım. Geliyorum. Hı. Ya kankam ya of. O da küsmüş müdür şimdi bana? Ay neyse. Bir, buralar saçma oldu ama olsun. Dizimiz buraya kadardı. Yani part 3 dizisi buraya kadardı. Seviyorum. Bunun gibi de sorular sormayı unutma Ayşe'cim. Şunun gibi falan. Seviyorum. Bay bay.